Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P L S iki bin iki bin yirmi dört oynayacağız. Bakın abi ne yaptım. <laughs> Türkiye Lig iki, Türkiye Lig üç, Türkiye Lig Süper Lig ne lan? Bir dakika şunu bir düzeltelim abi. Tamam, Türkiye Süper Lig. Türkiye Süper Lig. Burada abi her, e, herkesin şeyi olmasa da neydi o? Herkesin ne olmasa da logosu olmasa da her takımın logosu olmasa da burada duruyor. Abi. Mesela bakalım. <coughs> Mesela bak Galatasaray şey yok. Ama bütün takımlarını falan yaptım. Kadroyu hazırladık zaten aslında. Satayım. Ben neden girdim? Çünkü formalarını e, düzelteceğiz.
Ha? Tamam, kalktın mı?
Görüyorum.
Ne örüyor? Çorap örüyor.
Görüyorum ne yaptığımı, e, kalktığımı görüyorum.
Hı.
Ama yine de sormaktan çekinmedim.
Ne örüyorsun lan? Ne örüyor?
Seni.
He?
Seni.
Ne?
Seni örüyorum.
Sana çorap örüyorum diyeceksin. Salak, sen örüyorum olmaz.
Neden? Olsun ya.
Bayılıyorum her şey yanlış konuşuyor.
Kaleci. Bak işte. Hop. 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 Tamamdır.
Tamam ya. Bak. Şimdi Şimdi kadroyu zaten biz ayarladık. Zaha, Kaan falan filan. Yok. Mauro Icardi. Mauro Icardi. C F değil. Mertens Davinson Sanchez'in yerine oynasın. Stoper oynasın Davinson Sanchez'in yerine. Sacha Boey. Sacha Boey. Tamam mı? Sacha Boey şey yapsın. Tango Indomie. Berkan Kutlu. Oo, Berkan Kutlu. <coughs> Berkan Kutlu oynasın oğlum. Kimin yerine oynasın ki? Torreira. Tamam abi. Tamam. Tamam abi. Galatasaray Fenerbahçe derbisi. Galatasaray Fenerbahçe yapacağım. Logolarını yapmayacağım abi ya. Anladık. Neyse ya. Maçımız. Mauro Icardi. Icardi. Maç başladı. Hakim. Hakim Ziyech çizgilerine. Wilfried Zaha. Abdülkerim Bardakçı. Verdi. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Verdi. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech gidiyor. Hakim Ziyech. Verdi. Abdülkerim Bardakçı orta. Orta Hakim Ziyech. Yes. Gol. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Icardi vurdu, golü attı. Mauro Icardi. Icardi vurdu, golü attı. Mauro Icardi. Şimdi ne Gal- Galatasaray diyeceğim. Neyse şey Fener Fener geliyor. Fener Fenerbahçe Fenerbahçe gidiyor. Fenerbahçe faul. Mert Allah Mert, Mert Müldür ne yaptın lan? Devranım döndü. Kerem. Kerem. Bıraktı Mertens. Mertens bıraktı. Angelino. Angelino. Angelino bıraktı. Abdülkerim. Abdülkerim Bardakçı. Bıraktı Kerem. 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 Kerem orta açtı. Kerem. Zaha. Wilfried Zaha. Ağlarda kaldı. Ağlarda kaldı. Arda abi. Ağlarda kaldı. Tete. Tete. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Nelson. Nelson. Tete. Tete. Berkan Kutlu. Berkan bıraktı. Wilfried Zaha. Olmadı lan. Abi geçen bir maç yapmışım sana. Dün bir maç yapmışım. Abi. Geçen dediğim var ya. Geç, yanlışlıkla geçen dedim. Dün bir maç yapmışım abi. Zaha'nın efsane golüyle kazandık la. <coughs> Gerçi kazanmadık la, çıktım ben oradan. Şimdi Berkan Kutlu. Berkan. Berkan. Bıraktı. Icardi. Icardi vuruyor. Zaha. Wilfried Zaha. Kaptırdı Wilfried Zaha. Berkan. Kaydı ayağına. Berkan Kutlu. Şöyle. Bazı oyuncuların ismi olmayabilir. Abi ondan yapacak bir şey yok değil. Cengiz Ünder. Allah seni ne yapmasın ya. Cengiz, Cengiz. Cengiz Ünder. Icardi. Icardi bıraktı Zaha. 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 Wilfried Zaha. Olmadı. Oğlum ne olmuyor ya? Abdülkerim. Abdülkerim verdi ya. Icardi. Ay. Oğlum Kerem ya. Ne Icardi'si oğlum? Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. <coughs> Ama oyuncuların ismi yanlış söylüyorum. Normalde ben takır takır söylerim. Anasını satayım. Hayır. Muslera. Fernando Muslera. Helal olsun Fernando Muslera. Berkan. Berkan. Tete. Tete. Tete'nin pası olmadı ya. Galatasaray bir. Fenerbahçe bir. İlk yarı bitiyor. Ya gördün mü? Sunsam ben böyle sunarım hacı.
Michy Batshuayi. Michy Batshuayi santra vurdu. Michy Batshuayi. Batshuayi. Zaha. Wilfried Zaha aldı. Wilfried Zaha. Olmadı. Olmadı. Ay oğlum dalsanıza. Nelson. Adamsın. Tete. Tete tete tete. Çık çık çık. Tamam çıktı. Çıktı. Oh. Tamam. Şimdi verdi pasını. Mertens. Mertens. Bıraktı. Berkan Kutlu. Özür dilerim. Berkan Kutlu. Tete. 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 Tete gidiyor. Tete. Zaha. Dışarı gitti lan. Korner. Korner kullanıyor. Galatasaray korner. Gol. Gol. iki bir. iki bir Icardi. Icardi mi lan? Zaha. Wilfried Zaha. Skoru iki bir taşıdı. Wilfried Zaha. Üçüncü golde mi geliyor? Üçüncü golde mi geliyor? Wilfried Zaha. Wilfried Zaha ortaya açtı. Kafa. Vuruş olmadı. Olmadı. Tete çıkmasına izin vermedik. Tete. Wilfried Zaha. Of olmadı ya. <coughs> Spikerimiz hasta. <laughs> Öksürüyor. <coughs> Öksürmüyorum da boğazım acıyor. Yani öksürüyorum da boğazım acıyor. Ondan öksürüyorum. Şimdi Abdülkerim. Abdülkerim. Kerem. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Yok. Kerem Demirbay bu ya. <coughs> Kerem ortaya açtı. Olmadı ki ya. Ay. Olmuyor abi. Olmuyor ne ya? Olmuyor. Faul Mertens sarı kart. Mertens sarı kart gördü. Öyle olur. Olur öyle. Angelino. Angelino. Abdülkerim Bardakçı. Oh oh oh. Oh. Haydi.
Git. Aga git. Aga. Muslera ayağa kalk. Muslera. Oy Fernando Muslera adamsın. Kerem. Kerem. Abdülkerim. Abdülkerim. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Ziyech. Hakim Ziyech dışarı. Pas verecektik Hakim Ziyech'e. Çalamadım lan topu. Çalamadım topu. Şimdi Mertens. Mertens. Hayır çıkma Muslera. Ananı. <laughs> Vallahi kötü şey var ha. iki bir. Tamam. Tamam hocam böyle bitsin. Hocam böyle bitsin. Bitir la. Hoca bitir. Hoppa. Hoppa. Üçüncü gol de mi geliyor? Üçüncü gol de mi geliyor? Dominik Livakovic kurtardı ve maç iki bir diyor. iki bir bitti maç. Yapacak bir şey yok diyoruz. Yapacak bir şey yok. Bir şey lan oğlum. Bir dakika. Bir dakika. Oyuncunun ismini ne koydum ona bakacağım. Player Muslera kalecimiz. Atakan kalecimiz. Angelino. Tamam. Karahan. Muslera. Ay Muslera diyorum. Nelson. Abdülkerim Bardakçı. Ali. Turap Bülbül. Sacha Boey. Kerem. Tete. <clears throat> Sergio. Merkan. Torreira. Hamza. Tanguy. Efe. Mertens, Zaha, Halil Dervişoğlu, Hakim Ziyech, Barış Alper Yılmaz, Bakan bu. <clears throat> Lan Icardi nerede? <clears throat> Lan Icardi nerede? Icardi neredesin? Mauro Icardi. Lan Mauro Icardi. Oğlum sen kadroda mısın Mauro Icardi? Kadrodaysan sıkıntı yok. Icardi tamam kadrodasın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.